Aman yine çayledi de avşar ellere, ellere. Aşı başı giden eller bizi bizi bizim
Seller coşup Anadolu yıkınca, arkasından güneş doğup yakınca, güneş tabiata haz geldi diye, çatmayı çatıver yaz geldi diye. Kırmızı gül tabak tabak açınca, etrafına miskamber saçınca, kelebekler daldan dala uçunca, kelebekler dala haz geldi diye, keder atıver yaz geldi diye. Bazı sabah susup güneş doğunca, yaz yağmuru çisil çisil yağınca, gökkuşağı gök kubbeye ağınca, yağmur topraklara haz geldi diye, neşeyi katıver yaz geldi diye. Abdurrahman Yücel'e teşekkür ediyoruz. Ee, sanıyorum bağlantı kuruldu ve telefonda. Alo,
Efendim.
Abdurrahman Yücel'le görüşüyorum.
Evet efendim.
Efendim, nasılsınız?
Hürmetlerim var efendim. Saygılarım var efendim. Eksik olmayın.
Bir mukabele. Abdurrahman Bey, bize mektubunuza bir not da düşmüşsünüz.
Evet. Evet.
Köyümü de anlatabilirim diyorsunuz.
Evet efendim.
Biz köyünüzü bu kadar güzel ifadeleri olan bir insandan köyünü dinlemek bizim için de zevk olacaktır. Anlatır mısınız?
Tabii efendim. Hatta ben ilk tarihlerine kadar gideyim. Kesin olmamakla beraber.
Evet.
Ta Osmanlı Beyliği'ne kadar. Orhan Gazi zamanında Bilecik'in Söğüt kazasından kopup Bir kısmının Bala'nın Karakeçili köyüne, bir kısmının da Kırıkkale yöresine konduğu ve bugünkü isminin Keçili Köy olduğu tahmin edilmektedir.
Evet. Evet.
Zira bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara'dan Profesör Faruk Eren, Profesör Emin Bilgiç derneğe davet edilmiş, tahmini köyler tarihi araştırılmış, bu tahmine varılmıştır. Kesin bir kanı yok.
Evet efendim. Kesin bir kanı yok ama tahminen böyle diyorsunuz.
Kesin kanı yok, evet, tahmini olarak.
Evet.
Evet.
Köyümüzün insanları neyle geçinir?
Efendim ben şöyle anlatayım, e, girişi şöyle yapayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Doğusunda Aydınşık, Yenice ve Kazmaca, güneyinde Dikmen, Pazarcık ve Kızıldere, kuzeyinde Gökdere ve Samanlık, batısında Hacıbalı Şaklısı köyleri ile çevrili ve bu köylerin anası durumundadır Keçili Köyü.
Evet.
yüz yirmi hanedir. Geçimini çiftçilik ve hayvancılık üzerine üzerindedir. Keçili Köyü'nün yüzde yetmiş beşi okur yazardır ve fevkalade misafirperverdir.
Ne kadar güzel. Evet. Bir de
otuz traktör ve üç biçeri mevcuttur efendim.
otuz traktör.
Ve üç biçer.
Evet.
Taksi, kamyon, tapta vardır ama bunlar gereksiz görüyorum saymaya.
Evet.
Ağırlıklı koyun olmak üzere üç yüzlerden on sürü mevcuttur efendim.
Peki, bize köyünüzün sabahını anlatabilir misiniz? Şimdi,
Efendim sabahı fevkalade güzeldir.
evet.
Böyle bir çanak biçimdedir ama doğusu e, açıktır. Güzel bir güneş doğar. İnsanlar, insanları efendim,
İnsanlar ne yapıyor böyle güzel bir ortamda? Böylesine güzel bir ortamda insanlar ne yapıyor?
efendim insanlar erken kalkar ummiyetle.
Evet.
Kahvaltılar yaptıktan sonra normal olarak yaylacılar yaylasına giderler. Çiftçiler çiftlerine giderler. Diğer bahçeciler bahçelerine dağılırlar. Ve kalan kısımlarda köyde aşağı yukarı e, ellinin üzerindeki yaş sahiplerdir efendim.
Evet. Onlar da kahveye oturmuşlardır, çaylarını kahvelerini içiyorlardır, değil mi?
Tabii köy odalarında vardır, kahvelerde vardır. Tabii efendim.
Evet. Abdurrahman Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim.
İyi günler efendim.
İyi günler diliyorum efendim.
Geldim huzurunuza. Buram buram hasret kokan, buram buram özlemlerle dolu bu şiirimizi dinleyen bizim yaşımızdaki dostlarımız, hani o köy diyecekler. Doğrudur. Acizane bendeniz de zaten kırk kırk beş sene evvelinin Keçili Köyü'nü anlatmak istiyorum. Sap çektiğimiz kanunları, güven sürdüğümüz çilek öküzlerini, evlere saman çektiğimiz çilekeş eşekleri ve iki buçuk ay süren küme küme harmanları anlatmak istiyorum. Her köşesinden kinarlar fışkıran zümrüt yeşili dağları anlatmak istiyorum. Çavuş üzümü, yedi veren, sungurlu, mor bulut ve kiraz üzümleri ile salkım salkım gülümseyen mor sümbüllü bağları anlatmak istiyorum.
Keklik, tavşan ve bağırsak sürüleri ile dolu yonca kokan koyakları anlatmak istedim. O canım arpalığın, Sulanevinin, Sanören'in kütükleri sökülmüş de yerinde yeller esiyormuş. Yazık, çok yazık. Ağaçlar kurumuş, yapraklar solmuş. Hele dostlar bizim köye ne olmuş? Kırk senelik çeşme kurumuş kalmış. Taşlarına baykuş konmuş gel hele. İşte dostlar, kırk kırk beş sene evvelinin özlemiyle dile getirmek istediğim bu şiiri buyurun hep beraber dinleyelim. Hayal bu ya. Irmak gibi taşsam gelsem, yollarına düşsem gelsem, can dost sana koşsam gelsem, uzat bana kollarını özledim. Dolayı yoldan açsam yaya, havasına doya doya, vasıl olsam bizim köye, tezek kokan yollarını özledim. Türkü söyleye söyleye, mor bulutlar yiye yiye, bulanıktan iğdeliye, evenk evenk dallarını özledim. Kireç ocağına selam verelim, yeni yolun ahvalini görelim, Mecit kırağına postu serelim, bacasını, dumanını özledim. Dilek tepesine çıksam, dedelere mumlar yaksam, doya doya köye baksam, ana gibi kucağını özledim. Korsuğun dereden geçsem, şapşak pınarından içsem, koyaklarda yonca biçsem, burcu burcu kokusunu özledim. Andızlı çökeği köpek bağını, palamutluk kırdı sivri dağını, yaşadım orada gençlik çağını, boz bulanık sellerini özledim. Çukur ören ile Ebiloluğu, korunun pınarda alsam soluğu, külleyip yemeli orada balığı, meşelerin kokusunu özledim. Aman Abdurrahman gayret, Sivriye çık bak da seyret. Hani çatma, hani hayrat, o şaşalı günlerini özledim. Duruyor mu yeni çeşme kör kuyu, sanki zemzem idi mübarek suyu. Ekin öbek öbek çayır diz boyu, çevresinde leylekleri özledim. Kavrulup da sıcağında yandığım, gece gündüz döneğine döndüğüm, duru ayranla ekmek bandığım, yol pınarı cevizliği özledim.
Yamaçlar boz deredallık, geven kokar tek taş günlük, orman olmuş dünkü kinlik, alışların kokusunu özledim. Tepelere haymalığı çattığım, harmanlara bostan kelek kattığım, gece gündüz sinesinde yattığım, köşe olanda evimizi özledim. Sular akar dere boyu, üzüm dolu pazar çayı, soğuktur Kamil'in suyu, avuç avuç içmesini özledim. Koyun kuzu nefesinde, türkü vardır çan sesinde, çukur bağın gölgesinde, yan gelip de yatmasını özledim. Koyunlar kuzular buradan sulana, zevk verir yaylası adam olana, Tuzla'dan aşalım kaplan alana, onbaşının korusunu özledim. Güzel kokar Boruklu'nun boruğu, kekremsidir güney bağın koruğu, ekşi olur kirkitlerin eriği, tuza banıp yemesini özledim. Domates biberli bulgur aşına, hasret kaldım soğuk suyun başına, Hınışın korudan nişan taşına, niyet edip attığımı özledim. Tek asmadan kanatlanıp uçalım, Kamışlı'dan Kapaklı'dan geçelim, Kuzpınar'dan bardak bardak içelim, Pınar senin başlarını özledim. Unutmadım tarlaların şahını, karakuş oynağı kaşın kahını, gece hilalini gündüz mahını, küme küme harmanları özledim. Yüzümüzü döndürelim ilaha, el açıp da yalvaralım Allah'a, mezarlıkta okuyalım Fatiha, melul mahzun yatanları özledim. Kara çamurlukta biraz duralım, Asmalı'nın hatırını soralım, Duraliye çadırları kuralım, yoğurdunu, kaymağını özledim. Damkayanın ılgıt ılgıt yelini, kızılların bozbulanık selini, Dorutay'ın kuyruğunun telini tarayıp da örmesini özledim. Kırgısını, kıracını, çölünü, ovasını, çayırını, gölünü, çiğdemini, nergizini, gülünü, buket buket yapmasını özledim. Her gün onun düşündeyim, bir hayalin peşindeyim, yarım yüzyıl yaşındayım, mazi olmuş günlerimi özledim.
Ömrüm geldi geçti boşa çağlarım, meyve vermez oldu gönül bağlarım. Aklıma geldikçe durmaz ağlarım, kekik kokan dağlarını özledim. Kalklan artık gönül koşamıyorsun, dumanlı dağları aşamıyorsun. Zaten sen ölmüşsün, yaşamıyorsun, boşa geçen yıllarımı özledim. Kardeş, bacı, dayı, halam, hepinize olsun selam. Ben köyüme kurban olan cümlenizi çok özledim. on Eylül bin dokuz yüz seksen dokuz sevgi ve saygılarımla acizane bendeniz Abdurrahman Yücel.